Evet dostlar, ses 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 deneme deneme güzeldim. Evet, şimdi introyu falan geçelim. Çok kritik olaylar, sıcak olaylar var, ona başlayacağız. Ve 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 kriptolarda ciddi ciddi ikinci boğa sezonu başlıyor iddiaları var. Ya ve dikkat et bak, bu bir gazlama videosu falan değil abi. Her zamanki gibi görülemeyeni, ilk bakışta çıplak gözle görülemeyeni göstermek amacıyla hazırladım ve bu haftanın çok ama çok kritik olduğunu şimdiden söylüyorum. Ger- gerçi şimdiden dedik ama hafta haftanın zaten çarşambasına gelmişiz abi. Yani e, şimdiden ama biraz yani bu haftalık süreçten bahsediyorum aslında. Ki önceki videolarda söyledik zaten bak, yani bunları öncekilerde de söyledik. Hani şimdi söylüyorsun deme ama bu hafta çok kritik. Şimdi ben bu hafta sert yükseliş beklemiyorum. iki iki daha dört. Ancak sonrasının, ki siz de bence beklemeyin, ancak sonrasının çok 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 güzel olabileceğini düşünüyorum, öngörüyorum. Evet dostlar, ikinci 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 boğa sezonu başlıyor mu? Eğer başlıyorsa ki birazdan göreceğiz. Bu videoyu izleyen herkes doğru yerden gerçekten pozisyonlanması lazım. Yani yoksa tek yapacağı oturup böyle yükselişleri izlemek olur. Ya kanka şu coin'i alsaydım on x yaptı, şunu aldım yirmi x yaptı veya işte yirmi kat keşke alsaydım veya satmasaydım, satmasaydım çok fena kazanırdım gibi gibi. Ya bunları aslında hepimiz yaşadık abi geçmişte. Yani bunların sorunu yok. Bunlar yaşanabilir ama önemli olan bu hataları tekrar tekrar yapmamaktır ki yani bu işler biraz hep söylüyorum askerlik gibidir. Yani ilk girdiğinde çömez zamanında dayak yiyebilirsin acemilikte ama sonrasında ustalık devresine geçiyor olmak lazım. Şimdi kankalar, evet evet devam edelim. Boğalarla ayılar ölümcül darbe olayları var. Yani boğalar artık ayılara ölümcül darbeyi vurabilir. Bitcoin'de ikinci boğa sezonu başlıyor olabilir. Bunlar bu iddiaların arkasındaki ismi de paylaşacağım ve elbette kendi kendi fikirlerimi de burada birazdan seninle konuşacağız. Şimdi kanka bak, ya şunu söyleyeyim abi, hatırlıyorsan bak Bitcoin düştü, herkes böyle ayı ayı konuşuyor, ayı sezonu geldi diyor, ayı ayı konuşuyor derken hani e, yanlış anlaşılmasın. Neyse. E, <laughs> Neyse abi, yirmi dokuz bin beş yüz dolara kadar olan kısa vadeli düşüşler, bak oralarda panik yapmayın, ara sezon demiştim ve buradan gerçekten ya fazla şey olmayacağım, gerçekten birçok işi ipten almaya çalışmıştım. Dinleyenler zarar etmediler ve otomatik olarak belli bir strateji içerisinde de ne yaptılar, hareket etmiş oldular. Mesela Bitcoin geçen seneden bugüne öldü bitti dediğimiz noktada bile şu haliyle dört kat yapmış durumda. Eğer ama bu dört katın hiç önemi yok. Eğer senin belli bir stratejin yoksa, gereğinden fazla böyle hani kafayı kırıp böyle sürekli alsat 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 yapıyorsan abi, tamam mı? O zaten hani kendini durduk yere terste bırakıp Zarar ettirmiş de olabilirsin. Bunları söylüyorum ama kendi hikayemden de zaten ara ara bahsediyorum ama mesela ben e, o feleğin çemberinden yıllar yıllar önce geçtim. Yani yaptığım yanlışlar neler neler vardı yani. Ayaküstü bir bir buçuk bitcoin'i kaldığım X R, X R P'ler mi dersin, onları böyle ne bileyim yirmi yirmi beş dakika sonra abuk subuk yerlerden satıp saçma sapan zararlar, bir de o zararın T L ve dolar cinsinden hesaplıyorum böyle, tamam mı? Hani kendime böyle kazığı sokuyorum iyice. Yani neler nelerden geçtik. Bunları zaten ara ara canlı yayınlarda anlatıyorum ama şimdi kanka evet olaya gireceğiz. Başlarken biraz böyle muhabbet edelim dedim. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz tabii ki de. Bam bam olaya giriyoruz. Başlarken de şunu söyleyeyim. Geçen hafta bir videoda tam bin dolarlık bir çekiliş başlatmıştık. bin dolarlık token çekilişiydi bu. Onu da bugün yarın Telegram kanalında açıklayacağız. Oradan ister ya o kanala, o kanalda açıklama kısmındaki link de var en üstte. Oradan mutlaka katıl. Şimdi evet dostlar, bak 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 şimdi kripto para piyasasını bilirsin ya. Bak şeyler Elon Musk'mış, Çin'in kripto paraları yasaklamasıymış falan. Bu işler aslında işin birazcık magazinsel kısmı. Yani evet mutlaka haberleri takip edeceğiz. Temel analiz olmazsa olmaz zaten. Ama ama yani bir dünyada bir döngü denen bir şey var. Para döner ya, para biraz Bitcoin'e girer, oradan altcoin'lere gider, sonra ne bileyim işte hisse senetlerine, ardından altına gider falan filan. Yani önemli olan aslında bu kalıp, bu kalıp tabii böyle bir hani standart herkesin bildiği bir yol haritası yoktur. İşte onları görebilmek lazım. Önemli olan bu döngüyü takip etmek. Şimdi evet Bitcoin ve altcoin'ler genel olarak piyasayla devam edeceğiz ama ki mutlaka mutlaka şimdi olaya girelim. Bak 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 şimdi dostlar bak. Stock to Flow modelini ilk olarak Mart iki bin on dokuzda yayınlayan Plan B bu modelde neyi analiz ediyordu? Kıtlaşan Bitcoin'in değerinin artacağını söyleyip bu hikaye aslında şu an burada bitmez diyor. Evet yani aslında ikinci boğa sezonunun iddiası tam olarak Plan B'den geliyor. Elbette benim de buna yönelik öngörülerim var. Birazdan geliyor. Ve diyor ki Bitcoin hala pozitif sinyaller veriyor ve muhtemelen ikinci bir boğa sezonuna hazırlanıyor diyor. Bu analize geleceğiz ama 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 attığı tweette de zaten benzer olaylar görülüyor. Bak beyaz olan çizgi stock to flow modeli, tamam mı? Geçmişten bugüne gelen bir model. Gökkuşağı gibi böyle rengarenk olan da Bitcoin'in fiyatı. Bitcoin'de bazen sapmalar olsa da tekrar yoluna girip bu beyaz hattı bugüne kadar bir şekilde takip ettiğini görüyorsun. Kendisi hani bu nedenle yükseliş bekliyor. Boğa sezonunun bitmediğini söylüyor, iddia ediyor ve Haziran ayında, ama ben şurada da hakkını tabii ki vermek lazım. Haziran ayında Bitcoin otuz bin otuz beş bin dolar civarlarındayken herkes ayı sezonu geldi çığırtkanlığı yaparken, ben hariç tabii ki de. Ee, yani herkes derken böyle hani orada görüyoruz YouTube videolarının altında gırla dönüyor. Neyse kanka şimdi Bu stock to flow modeli Bitcoin'in Kasım ayına kadar doksan sekiz bin dolara kadar yükselebileceğini söylüyordu. Bakalım olacak mı? Ama ben burada, benim burada gördüğüm, evet genel olarak Bitcoin bu hatta uygun ilerlese de şuradaki beyaz çizgilerdeki keskin yükselişler genelde gecikmiş. Bak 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 ekranda görüyorsun. Şöyle biraz büyüteyim kanka. Bak şimdi keskin bir yükseliş var ya, ama arkasından gelen gökkuşağı renginde olan, renk renk olan o gerçek Bitcoin'in fiyatı birazcık geriden geliyor. Buna da dikkat edeceğiz. Yani Bitcoin'de bazen sapmalar olsa da tekrar yoluna girip bu beyaz hattı bugüne kadar bir şekilde takip etmiş. Bu güzel, bu süper ötesi bir veri. Kendisi de zaten bu nedenle yükseliş bekliyor ve boğa sezonunu bitmediğini iddia ediyor. Ve, ve tabii ki de Haziran ayında Bitcoin otuz otuz beş bin dolarken bu olaylar buna dayanarak aslında stock to flow'u söylüyor. Şimdi de, şimdi de aslında evet, yani benim burada genel olarak fikrimi soracak olursan evet doksan sekiz bin dolara olabilir mi? Tabii ki de Bitcoin'in zaten buna potansiyeli var. Yani bugüne kadar neler neler yapmadı ki, yani on iki dolardan çıktı gitti abi, bir kısa bir döngü sonrası bir sene içerisinde bin iki yüz dolara. Yani on iki, tabii ki o zaman altı çok daha boş, çok daha hızlı şekilde yükselip düşebiliyor. Ama yani on iki dolardan bin iki yüz dolara çıkan bir coin varsa bir zahmet yani hani şurada kırk kırk beş bin dolardan da doksan sekiz bin dolarına bence lafı olmaz. Tabii ki bir kümülatif artışta içerisindeki para miktarı artar. Bir birçok farklılığı var. Geçmişle birebir kıyaslamak doğru olmaz ama şimdi dostlar evet, burada benim fikrimi soracak olursan bir stratejimiz olsun da yükseliş gelmese bile bizi zora sokacak, işte ne bileyim kredi çekeriz, yatırım ya, bunlar olmayacak abi, bunlar olmayacak. Kripto Sözlük ailesinde beni izleyen binlerce kişi arasında bunlar olmayacak. Kredi çekilmeyecek, işte e, ba-, bir borç parayla falan bu işlemler yapılmayacak. Yani bu, bu boş ver abi, yani kendi paran olunca bunu yaparsın. Bu sadece Bitcoin için değil, altcoin'ler için de geçerli. Şimdi evet, evet geçiyorum, geçiyorum. Artık zaten kurumsallar da, kurumsallar arasında da bir Bitcoin savaşı yaşanıyor. Amerikan hükümetinin sahip olduğu Bitcoin'den daha fazla Bitcoin'e sahip olan artık dünyada KOBİ şirketleri var ya. Yani Amerika'da MicroStrategy var mesela. Yani çok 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 acayip zamanlardan geçiyoruz gerçekten. Hatta mesela şöyle göstereyim. Türkiye'den de üç tane Bitcoin'e Net Holding diye bir şirket var. Yani bu, bu, bu adamların da Bitcoin'i varmış. Ne kadar ediyor? yüz otuz beş bin dolar. Evet, şimdi, şimdi, şimdi şöyle bir bakalım. Evet dostlar, e, ben şimdi ikinci boğa sezonu beklentili analize şöyle bir dönmek istiyorum. Yani ikinci boğa sezonunun gelebilmesi için sanılanın aksine hemen bence yükselmemiz falan gerekmiyor. Bak eski günleri hatırla demek istiyorum. Bitcoin isterse tüm şovunu, tüm şovunu son iki haftaya bile sığdırabilir. Ancak yeni bir yükseliş hikayesinden söz Söz edebilmemiz için boğalarla ayıların, yani o e, süreçte birbirlerine çünkü kavga ediyorlar ya, boğaların ayılara ölümcül darbeyi vuracağı, yani şu kırmızıyla gösterdiğim şu bölge var ya, bak mouse'u da sallıyorum kocaman şurada, bak bak bak. Bu bölgeyi artık kırması gerekiyor. Artık boğaların tabii yavaştan ayılara ölümcül darbeyi vurması lazım. Burası kırk sekiz bin ve elli bin dolar. Boğaların ayılara önce ölümcül darbeyi vurması bu yükseliş için ön koşul olacak. Bak bu kadar net söylüyorum. Bitcoin orta ve uzun vadeli analizde de zaten temel analiz tarafından da demin söylediğim gibi kurumsallardan da bolca desteğini alıyor. Ve yani demin söylediğim gibi şöyle bir tekrar bakalım. Kobi seviyesinde bin, binlerce demeyeyim <laughs> abartı olur ama birçok şirket var. Burada bir, yani Tesla'yı dışarıda tut abi, sanırım hepsi Kobi ölçeğinde şirket. Bir, te, bir sadece Tesla ve belki bir, birkaç tane daha ufak şirket olabilir ama e, bunlar S and P beş yüz seviyesinde büyük şirketler. Şimdi kanka evet, devam edelim. Bunlar neyi sağlayacak? Bitcoin'in adaptasyonunu sağlayacak. Gün geçtikçe daha çok insan Bitcoin'i duyacak. Çünkü bunların içerisinde fon yönetim şirketleri de var. Yani bu adamlar, bu şirketler insanların fonlarını yönetecek ve fonları yönetirken belki Bitcoin opsiyonunu da sunacaklar bu insanlara, bu büyük şirketlere, bu büyük ailelere aslında. Şimdi evet, devam ediyorum. Her neyse, orta vadesi güzel. Bitcoin, e, bu Bitcoin'in dolayısıyla stock to flow'a ben imkan veriyorum. Bunu söyleyeyim. Yani ikinci bir boğa sezonu başlaması için bu hafta biraz sıkıntılı. Ona birazdan geleceğiz. Bu hafta yapacağın her trade'de çok ama çok dikkatli olman gerekiyor. Ama yani genel olarak zaten şöyle bir baktığımız zaman zigzag modeli de benzer şeyleri söylüyor. Mesela stock to flow iki bin yirmi dört yılının sonuna üç yüz bin dolar hedefi verirken zigzag modeli e, bit, ne diyor? iki bin yirmi altının sonunda diyor. Yani arada bir iki senelik fark var. O, o ikisi de üç yüz bin dolara hedefliyor. Şimdi dostlar, evet bak bak şimdi tüm bu, tüm bu söylenmeyenler ama ortada bariz şekilde duran veriler ışığında otuz bin doların üzerine kalabilen Bitcoin'de ben kesinlikle sert yükselişler beklerim. Bu kadar net söylüyorum. Yani evet, aralığım geniş ama Bitcoin bize bunu zorluyor. Aralığı geniş tutuyor. Bugün Bitcoin beş bin dolar düşsün abi, tam kırk bin dolara düşsün. Ben kesinlikle ayı çırtkanlığı falan yapmam bak. Burada gerçekten sana da bir izleyici olarak ben taahhüt ediyorum. Bitcoin otuz bin doların üzerine kaldıkça ayı sezonu geldi, işte şu oldu bu oldu laflarını benden duymadın, duymadın, duymayacaksın da. yirmi dokuz bin beş yüze düştüğünde de duymadın. Ne zaman duyarsın biliyor musun? Orada haftalık, günlük çatır çatır kapanışlar yapar. otuzun üstüne çıkamaz. Bu birkaç gün veya çok uzun süreye gerek yok. Birkaç, belki bir haftalık süreçte bile belli olur. Arkasından evet ben de açıklarım zaten burada. Ayı sezonunun geldiğini düşünüyorum derim. Yani bu stratejiye uyanlar şu an kazandı abi. otuz bin dolardan eminim belki bizim videoları izlemeyen binlerce, yüz binlerce kişi gittiler sattılar. Yok neymiş ayı sezonu gelmiş, yok işte yirmi bin dolar, on beş bin dolar. Ha uzun vadede bak bir önümüze bir E, nasıl söyleyeyim, bir on senelik bir planı açarız. on senelik döngüde evet on beş bin on sekiz bin dolar da olabilir. Ama şu an için böyle bir ay, iki ay, üç ay, beş aylık süreçte benim beklediğim bir şey değil. Şimdi kanka, evet, evet sonuçta bizim, bizim olumlu olmamız gerekiyor. Enerjik ve pozitif olmamız gerekiyor ve mesela bugün Bitcoin, e, Bitcoin'de dedim ya beş bin dolar düşse, kırk bin dolara kadar düşse yıl sonuna kadar benim seksen beş bin dolara kadar olabilecek olası yükseliş beklentim taze kalır, diri kalır. Bunlar olası uzun vadeli rotasyonlar ama zaten bak şimdi dananın kuyruğunun kopacağı yere geliyoruz. Bu hafta çok kritik. Başta söylediğim konuya geleceğiz. Neden kritik biliyor musun? Hemen ekranı veriyorum kanka bak. Şimdi Bitcoin güldür güldür yükselirken geçenlerde elli bin dolar üstüne çıkmayı istiyorum, arzu ediyorum. Hatta elli iki elli üç olalım. Teknik olarak rotasyonda böyle bir hat var ama genel birçok veri işin içerisine kattığımız zaman önümde bir, önümüzde bir küçük tepe var. Dolayısıyla ben bunun üzerine çıkmayı hedef, yani şu an için beklemiyorum demiştim. Burada da zaten on iki Ağustos'ta attığım tweet ortada. Şimdi kanka yani küçük tepe diye bir operasyon var zaten. kırk yedi bin dolarda direnç vardı ve üzerine zaten çok fazla çıkamadık yani o süreçte. Sonrasında e, kırıldı vesaire falan ama şimdi kanka bak. Küçük tepe operasyonundan dolayı bu başladı bu arada ve daha sert düşüşler de teknik olarak mümkündü. Bak burada eğri eğri doğruya doğru diyelim. Daha sert düşüşler de teknik olarak mümkündü ama olmadı. Bu da piyasanın orta ve hani genel uzun vadeli pozitif olduğunu gösteriyor. Ancak bu hafta iki sebepten çok kritik olacak bak. Bu hafta yükseliş olmasa bile lütfen düşüş olmasın bak. Yani yükseliş zaten çok fazla beklemiyorum ama lütfen düşüş de olmasın. Ben bunu istiyorum. Bu hafta sert yükseliş bekleyecek. Dediğim gibi hafta değil. Bunun birinci nedeni şu abi. Bunun birinci nedeni şu. Bitcoin zaten en fazla dört hafta peş peşe yükseliyor. Bu ta iki bin yirmiden gelen bir veri. Bak bir hafta haftalık grafik bu. bir, iki, üç, dört yükselmiş. beşte kafasına balinalar vurmuş, indirmiş aşağı. Tekrar denemiş. bir, iki, üç, dört. Bak ikincideyiz. Beşinci gelmiş, çat diye bir daha koymuş, indirmiş. E, ondan sonra vurmamış. Bak burada da bir, iki, üç, dört ve beş gelmiş, tekrar kafaya vurmuş, indirmiş. Ve ondan sonraki haftada biraz toparlamamış, akabinde toparlamış. Dolayısıyla bu hafta çok kritik. Ee, bu ilk neden. İkinci nedeni ise de şu. Bak zaten küçük tepe operasyonundan kaynaklı olarak Bitcoin'in Bitcoin'in beklenen düşüşü yapması ve hatta burada çizdiği bak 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 şunu ben önceki videolarda, ya bu zaten yeni oldu, yani önceki videolarda göstermedim diyecektim ama zaten yeni oldu bak. Şöyle bir bak kanka, beyaz yapalım bunu. Bak burada çizdiği bir ikili tepe vardı. Buna, bu hedefine, bu bu kadar uzun değil de bakma yani şöyle bir şey işte. Ha, buradaki hedefine zaten geldi. Bu hedef, bu ikili tepeden dolayı bence çok büyük sıkıntı yok. Hani belki salarsa bir kırk üç beş yüze kadar, hatta o kadar bile değil. Salarsa kırk üç sekiz yüze kadar falan salar ama iğne falan atmış. Çok büyük bir sıkıntı bence o değil. Ama, ama dostlar yani Ee, niye söylüyorum? Bu haftayı kazasız belasız atlatırsak sonrası zaman içerisinde rayına girer, hakkımız olan yükselişleri alabiliriz diye umut ediyorum, istiyorum. E, peki bu hafta neler olabilir dersen gel istersen biraz daha yakından bakalım. Şu an için desteğimiz buralar kırk iki bin beş yüz dolar bölgesi. Bak, bak kırk iki bin beş yüz dolar aşağımız, hop niye basamıyorum ya? Şöyle bak, buralar destek, tamam, bak aşağımız boşluk, buralar boşluk. Buna dikkat edeceğiz. Buna çok dikkat edeceğiz. Dolayısıyla kırk sekiz bin iki yüz dolarda da yeni bir direncimiz var. Burası var. Çok uzun ömürlü bir direnç değil. Gitsin gitsin yirmi iki Ağustos'a kadar zaten gider. üç günlük bir direnç. Ondan sonra yeni bir hikaye başlar. Önümüzde öyle bir direnç kalmaz. Ama üç günlük on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir yani dört günlük süreçte bu bölge kırk sekiz bin, kırk sekiz iki yüz sonrasında devam ediyor. kırk dokuzlar falan. Zaten kırk dokuz ve elli direnç. Buralar değişmez ama şimdi önümüzde böyle bir direnç var. kırk sekiz iki yüz, kırk dokuz, elli bunlar bizim için dirençler. Şimdi yani benim aslında önceki videolarda isteğimi söylemiştim size. Nedir? Keşke şu at içi buradan düşecek. Yani bak bu üçgeni de şeyi de düşüş rotasyonunu çizmiştik. E, keşke dedik yani bu böyle devam etsin. kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki hani potansiyel yok aslında, çaktırma da elli bire kadar. Ondan sonra bir düşüş yapsın, ellilerde tutsun. Bu benim isteğimdi ama bu olmadı. Daha çok zaten yirmi iki Ağustos'a kadar beklediğimiz düşüş buralardan geldi. Nerede? on altıda geldi. Şimdi kanka yani olaylar böyle. Keşke bu söylediğim senaryoyu yapsa çok tatlı olurdu ama daha akılcıl olan olay gerçekleşti. Evet, bu arada bu arada bu haftanın neden kritik olduğunu açıkladım ve, ve tabii ki de bonus bir bilgi vermek istiyorum. Hemen ekranı tekrar geçirelim. Bak şimdi gerek Jack Dorsey'in her Twitter hesabı Lightning Network'e bağlı olmalı diye açıklaması, gerek ekranda gördüğün, bak bu eskisi, gerek ekranda gördüğün gibi Lightning Network'ün çok gelişmesi nedeniyle Bitcoin'de Lightning Network üzerine de konuşlanmak lazım artık. Bir, bir tur daha denemek lazım. Kripto Sözlüğü ta ilk çıktığı zamanlardan beri, ta ne bileyim işte iki bin, iki bin on sekiz ya, iki bin on sekiz Şubat'ta kurduk kanalı. iki bin on sekiz Mart'ta da şu ilk videoyu yapmıştık. Yani o zaman bir Lightning Network hesabını Google Cloud üzerine kurmuştuk. Belki yüzlerce kişi kurdu biz de bu videoyla birlikte. Burada çünkü adım adım kodlarını açıkladım. Ama hala şu an geçerli olmayabilir bu video, şu birinci video. Ee, ama arada bence biraz daha belki buna bir update çekmek lazım, bir güncelleme yapmak lazım. Bu arada ben Lightning Network deyince bayağı bir yeni herhalde o zaman, tabii iki bin on sekiz yılı, yani o iki bin on sekizin Şubat'ı, Mart'ı, bayağı bir insan sen network mi öneriyorsun falan filan diye gelmişti. Ponzi sistemler yok abi, bu bir ödeme protokolü. Yani şöyle göstereyim bak. Bunun öyle bir Lightning Network, bak şöyle Türkçe'de yazalım hatta, ekrana vereceğim şimdi. Lightning Network nedir? Tamam mı? Bak bu bir şeydir.
Bak şurada da yazar. Bu bir e, bu bir ödeme protokolü. Bir protokol ya, böyle bir gelin ekip kurun büyütelim gibi bir kafa değil. Evet dostlar, şöyle bir genel bir güncelleme yapmak istedim. Ve yani bu Lightning Network başka bir videonun konusu. Bu tarz videoları ve canlı yayınları beğeniyorsan kanalıma abone olarak ve yorumlarını yazarak, like ederek bol bol desteğini göstermeyi unutma. Çünkü gerçekten yani bu tarz destekler biz, benim araştırma, ne bileyim gizli kalan, aralarda kalan bilgileri, belgeleri ortaya çıkarıp seninle burada paylaşmam için çok büyük bir motivasyon kaynağı. Dolayısıyla, dolayısıyla bunlar önemli. Bunları yap abi. Ve bin dolarlık token çekilişi vardı. Onu da yine kazananları Telegram'da açıklayacağız. Videonun altında linki var. Oraya da katıl ve görüşürüz. Hoşça kal. Bye bye.